Bugün her anne babanın yüreğinde taşıdığı bir sorunun çözümüne değineceğiz. Çocuğuma hem kendimi hem aile değerlerimizi nasıl sevdirebilirim? Bizler bu toprakların evlatlarıyız sevgili dostlar. Şeyh Edebali, Gazali, Yunus Emre, Ahmet Yesevi ve daha birçok hikmet sahibi düşünürün manevi mirasından beslenen bir kültürümüz var. İnsanı anlamanın, sevmenin ve ona yön vermenin ne kadar değerli olduğunu bize asırlardır hatırlatıyorlar. Eğer biz çocuklarımızın hayatında anlamlı bir yer dolduramazsak, o boşlukları zararlı alışkanlıklar veya kötü arkadaşlıklar doldurur. Ama hemen korkmayın. Çünkü bunu engellemek için atabileceğiniz adımlar var elbette ki. İsterseniz gelin hem sıcak bir sohbet edelim hem de öğrenme psikolojisinin desteğiyle bu konuyu masaya yatıralım. Videomuza başlamadan önce ufak bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Bu tür içeriklerin size ulaşmaya devam etmesini isterseniz kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Desteğiniz benim için çok kıymetli. Şimdiden teşekkür ediyorum. bir. Ortak aktivitelerle ailenizi merkeze alın. Çocuklar öğrenirken model alır arkadaşlar. Albert Bandura'nın sosyal öğrenme kuramı der ki, insanlar, özellikle de çocuklar, çevrelerinden gördükleri davranışları taklit ederek öğrenirler. Aile içinde yapılan ortak aktiviteler sadece çocuğun öğrenmesine değil, aynı zamanda aidiyet hissinin güçlenmesine de yardımcı olur. Peki ne gibi aktiviteler yapabiliriz dediğinizi duyar gibi oluyorum. Emin olun, sevgi, saygı ve anlayışla örülü çok basit dokunuşlar yeterli olacaktır. Mesela haftada bir gün aile sofrasını daha özel bir hale getirin. Sofrada sadece yemek yemeyin, o günün güzel bir olayını ya da sizi güldüren bir şeyi paylaşın. Çocuğunuzla birlikte sofrayı hazırlamak ya da sofra kurmak gibi küçük sorumluluklar da bu aktiviteye renk katabilir. Bu küçük dokunuşlar emin olun ki çocuğunuzun hayatına anlam katacaktır. İbni Haldun, insan alışkanlıkların çocuğudur der. Çocuğunuzla yaptığınız bu alışkanlıklar onu hayata hazırladığı gibi aile değerlerinizi de fark ettirmeden ona öğretir. iki. Aile hikayelerinizle manevi bağları güçlendirin. Çocukların hafızasında hikayeler her zaman derin izler bırakır sevgili dostlar. Aile tarihinizi ve geçmişinizi hikayeleştirerek paylaşmak çocuğunuzu bu büyük zincirin bir parçası olduğuna inandırır. Peki nasıl anlatabilirsiniz? Örneğin dedesinin nasıl zorluklarla okuduğunu ya da ninesinin yaptığı fedakarlıkları anlatabilirsiniz. Hikayelere kişisel anlamlar yükleyin lütfen. Mesela bak yavrum, senin damarlarında onların azmi akıyor.
Sen de zorlandığında bu gücü kendinde bulabilirsin gibi sözler çocuğunuza hem büyük ailemizin bir parçası gibi hissettirir hem de özgüvenini artırır. Bu arada sözlerimize alıntılarla derinlik katmamız hem sözümüzün gücünü artırır hem de sözlerimizi çocuğumuzda kalıcı hale getirir. Mesela sen kendini küçük bir cisim sanırsın, oysa en büyük alem senin içindedir yavrucuğum gibi güçlü bir söz çocuğunuza kendi değerini hissettirebilir. üç. Sevgi, ödül ve ceza dengesiyle güven inşa edin. Sevgili dostlar, ödül ve ceza sistemi öğrenme psikolojisinin temel taşlarındandır. Ancak önemli olan bu sistemi dengeli bir şekilde kullanmaktır. Sevgi her zaman temel öğe olmalıdır. Ceza ise davranışı düzeltmek için bir araçtır. Asla bir silah değildir. Peki ne yapabilirsiniz? Çocuğunuzu güzel bir davranışı için överken bunu somutlaştırın lütfen. Mesela bugün kardeşinle oyun oynarken çok sabırlıydın. Bu bizim ailemizin çok değer verdiği bir şey diyebilirsiniz. Ceza verirkense onu incitmeden davranışın sonucunu yaşamasını sağlayabilirsiniz. Örneğin oyuncakları toplamazsa bir süreliğine o oyuncaklarla oynayamayacağını açıklayabilirsiniz. Kainatın boşluk kabul etmediğini unutmayalım arkadaşlar. Çocuğunuz sevgiyle, ilgiyle ve anlamlı sohbetlerle dolarsa kötü alışkanlıklar o kapıyı çalmaya asla cesaret edemez. Çocuklar sevgiyle ve değer görmekle ancak şahsiyetli bir birey olarak büyürler. Bugün sizlerle çocuğunuza kendinizi ve aile değerlerinizi sevdirmenin üç yolunu konuştuk. Neydi? Bir daha hatırlayalım. Bir, ortak aktivitelerle bağ kurmak. İki, aile hikayeleriyle anlam katmak. Üç, sevgi dolu bir ödül ceza dengesi oluşturmak. Bütün bunları yaparken lütfen unutmayın. Çocuğunuzun kalbine sevgi tohumu eken siz olmalısınız. O tohumlar bir gün muhakkak güzel bir çınara dönüşecektir. Eğer konuştuklarımızdan istifade ettiğinizi düşünüyorsanız lütfen videonun altına yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.